Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa 27. Geçen dersimizde Kur'an-ı Kerim tariflerinden bahsetmiştik. İmam-ı Taftarani Hazretlerinin en son yapılan tarife itirazı vardı. Neydi o? Kur'an-ı Kerim nakli mütevatirdir diyenlere üç türlü itiraz yapılmıştı. Biz de bu itirazları def etmek adına mana üzerine delalet eden cüzdür dedik. Tamam. Şimdi diyoruz ki felevlem yuhmel, eğer bu efendim hamlolunmazsa ala ma zekerna, bizim zikrettiğimiz mana üzerine delalet eden cüzdür. Buraya hamledilmezse lem yesihhal bahsu, bahis yani kelimelerin hallerinden bahsetmek. Ve taksimu, taksim etmek. Kelimeyi taksim etmek, efendim usul fıkıh taksim etmek de sahih olmaz. Niye? Çünkü bizim yapmış olduğumuz cevap ile tarife, Kur'an'ın tarifine ne giriyor? Kelime giriyor. Eğer tarife, Kur'an'ın tarifine kelime girmeyecek olursa o zaman kelimenin hallerinden bahsedip Kur'an-ı Kerim'deki o lafızların hallerine nasıl vakıf olabileceksin? Taksime nasıl vakıf olabileceksin? Tamam. Bu sayı olmaz. Daha vela'attül kelimeti, bir kelimeyi de ayeten, ayet saymak da sahih olmaz. Naam, evet. Şu da bir gerçektir yani. La yu'da hükmül Kur'ani, Kur'an hükmü verilmez. Külle kelimetin ev kelimeteyni fesaiden. Bir ya da iki kelime ya da daha fazla kelimeden oluşan o Kur'an lafızlarına Kur'an hükmü verilmez. Yani nun dese, elif dese, mim dese, elif lam mim dese bunlara Kur'an hükmü. Hüküm ne? Abdestsiz dokunmak ya da cünübün onu tilavet etmesi yasaktır diye bu şekilde onlara böyle bir hüküm verilmez. Ne müddetçe mâ lem yeblû hattel ayeti, ayet hükmüne, sınırına ulaşmadığı müddetçe inde ekserel fukahai, fakihlerin katında. Peki o da Kur'an hükmü de neredir? Nereden olduğu halde min hürmeti messihi alel muhdisi, abdestsiz olanın dokunmasının haram olması ve tilaveti alel cünüb, cünüb olan kimsenin tilavet etmesi gibi. Ve in dellet, her ne kadar bunlar da bu bir kelime ya da iki kelime delalet etse de ala hükmin şer'iyyin, şer'i bir hükme delalet etse de bunlara ne denmez? Efendim Kur'an hükmü verilir denmez. Tamam. Vemsahu bi ru'usikum'daki ba Kur'an'dır ama Kur'an hükmü yoktur. Ba'nın üzerine elini dokunduğun vakitte, tamam mı? Sadece bir ru'usikum lafzını aldın. Fıkıh kitabında bağın üzerine elini koydun, abdestinde yok. Şimdi sen ayete dokundun deyip de haram işledin denir mi? El cevap denmez. Niye? Bir ru'usikum ne değil orada? Kur'an'dır ama Kur'an hükmü yoktur onda. Lakin ancak Zalike bu, yani Kur'an hükmünün verilmeyişi emrun ahar. Başka bir iştir. Mutealliku bi nazarıl fıkhi. Fıkıh nazarıyla bakılan bir iştir. Lel usuliyi, usulcünün nazarıyla değil. Ve mimma yedullu delalet eden şeylerdendir. Ala sıhhati ma karrarna, bizim takrir ettiklerimizin sahih olduğu oluşu üzerine delalet eden şeylerdendir ki ennel imame şemsel eimme es-Serahsi, mebsut sahibi İmam Şemsül Eimme ba'de ma vafaka, muvaffakat ettikten sonra neye? El fukaha'e, fukahaya muvaffakat ettikten sonra fi kütübihil fıkhiyeti, kendi fıkıh kitaplarında ulemaya muvaffakat ettikten sonra gâle fi usulihi, usul kitabında dedi ki kim? Şemsül Eimme Sarahsi. Dedi ki ne dedi? İnnemâ dûnel ayeti, bir ayetin düğününde olanlar, yani bir ayetten kısa olanlar. Vel ayetel kasirete, ya da kısa bir ayet, yani bir ayet olanlar leyse bi mu'cizin. Onlar ne değildir? Mu'ciz değildir. Ne demek mu'ciz? Yani belagatta karşı tarafı i'caz efendim kendisinde bulunan değildir. Halbuki ve huve Kur'anun. Bu nedir? Kur'an'dır. Yesbutu bihil ilmu. Kat'an kesinlikle kendisi ilim sabit olur. Tamam. Fe inne ma dunel ayeti. Zira bir ayetin düğünündekiler vel ayetel kasirete yahut bir ayet olanlar yeşmeleni şamil gelirler el kelimete. Kelimeye de şamil gelirler. Demek ki İmam Sarahsi'ye göre de kelimede ne olarak bakıyor? Kur'an olarak bakıyor. Dolayısıyla Kur'an'ın tarifinde sen öyle bir tarif yapmalısın ki Kur'an kelime de oraya girmelidir diyor yani. Dolayısıyla bu şekilde İmam Sarahsi'den de delil getirerek kelimeyi tarife, Kur'an'ın tarifine sokmanın doğruluğunu ispat etmiş oluyor. Ve telhisul makam, özet olarak bu makamın özeti şudur. Enne kulle kelimetin minel Kur'ani. Kur'an'dan her bir kelime Kur'an'un hakikaten. Hakikaten Kur'an'dır. Mesela fi dedin, lam dedin, tamam mı? Hepsi hakikaten Kur'an'dır ama la hükmen ve la örfen. Hükmen Kur'an hükmü verilmez, elini dokundun, haram işledin denmez. Örfen de kimse bu adam Kur'an okudu denmez sana. Ve külle ayetin kasiratin, her kısa bir ayette Kur'an'un hakikaten, hakikaten, yani bir kısa ayet Kur'an'un hakikaten, hakikaten Kur'an'dır ve hükmen, hükmen Kur'an'dır ama la örfen, örfen Kur'an değildir. Eğer bir ayet olursa dokunmak da haramdır. Tamam mı? Abdestsiz. Ama örfen bir ayet okuyunca da kimseye kolay kolay bu adam Kur'an okudu falan denmez yani. Sülüsü ayatin kısarin, Üç kısa ayet. Eviyatı miktariha, onun miktarı nedir? Kur'an'un hakikaten Kur'an'dır. Hükmen ve örfen. Hem hükmen hem de örfen Kur'an'dır. Zaten biz bu genelde bunu söylüyoruz ya, inna ateyna kadar olacak. 3 ayet ya da 3 ayet miktarı olacak diyoruz değil mi? Netice olarak fa'teberel usuliyyûne, usulcüler itibar ettiler. Neye? El evvele, birinci görüşe itibar ettiler. Vel imamu, İmam-ı Azam ise es-saniye, ikinciye itibar etti. Nerede? Fil meşhuri. Meşhur yani İmam Merginani'nin kitabında. Vel imamani, iki imamsa İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ise es-sâlise, üçüncüye itibar etti. Üçüncüsü hangisiydi? 3 ayet ya da miktarı ya da 3 ayet miktarında olacak ya da 3 ayet olacak değil mi? Bu görüşe itibar etti. Hâzâ, bu söylediklerimiz nedir? Gayetü tahkiki makam, bu makamın hakikat veçiyle beyanındaki son noktadır. Bi avnillahil melikil allam. Allah Teala'nın yardımıyla hâzâ, yani iş budur ya da huzza, bunu al demektir. Sonra kendisi Kur'an-ı Kerim'in tarifinin bu şekilde olması gerekir deyip Kur'an-ı Kerim'in hakkındaki kendi tarifinden bahsedecek. Besmele konusu acaba ayet midir değil midir? Küfre nispet edilir mi edilmez mi konularına girmiş olacak inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.